Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Toplamda şöyle ne kadar diyeyim? Belki 200 won, belki 250 won, o kadar da olmuş olabilir. Bir simya denemesi var. Genellikle oniks, safir, biraz da yakut, bir kere de yakut denedik. Yalan olmasın, fazla bir şey denemedik. Başka denediğimiz var mı diye düşünüyorum. Yeşime de girmiş olabiliriz. Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal girmiş de olabiliriz. Ortaya karışık bir simya denemesi oldu. Çok güzel, keyifliydi benim için yapması. Bayağı uzun sürdü. 3-4 gündür falan simya deniyoruz sürekli. Çok 6'da 6 geldi. Çok duvar geldi. Hepsi de oldu yani video içinde. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Video geçmeden önce like atarsanız sevinirim. Çünkü like önemli. Her bölümün başında bunu diyorum. Kusura bakmayın. Ama önemli gerçekten. Videomuz da burada başlasın. Keyifli seyirler dilerim. İnşallah hoşumuza gider. Simyacının yanına geldik. Gördüğünüz gibi 18 tane mi var? Evet, 18 taneye yakın. 12'miz var antika hepsi de. Aynen öyle. Şuradan bir tane üstü atmayla başlıyoruz. İlk yandı, ilk yandı. Hep sıkıntı. Yine sıkıntı basıyor. Chat'te 3 kişi ortağız yani benimle beraber. Bir tane geldi. 3 kişi ortak deniyoruz. İnşallah geçiriz. Bol bol geçer diyelim. İkinciyi denedim. 2 tane geçti. Güzel güzel. 2 tane geçti. Şimdi şununla şunu dener gibi yapıp kandırıyoruz. Şununla şunu deniyoruz. Hadi üçüncü. Üçüncü de geçti. Güzel gidiyoruz. Hadi oğlum. Güzel gel. Güzel gel. Devamını getir bize. Şöyle üçüncü. Üçüncü de geçti. Hatta 4 mü geçti? Ne oluyor? 4 geçmiş. Aa, güzel. Bak güzel gidiyoruz. Hadi oğlum. Şöyle şununla şunu kandır gibi yaptım yine. Şununla şunu vuruyorum. Sen de gel. Sen de gel. Geçmedi. Çok geçti zaten. Ağzımızda çok açtık. Nazar değdirdik.
No!
Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ikisini deniyorum. Artık geç. Geçmedi. Allah Allah. Bize en az 2 tane daha lazım. Hadi oğlum.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Şöyle taktik yapıyoruz. Bir alt bir üst vuruyoruz. Geç artık. Geçti. Bir tane daha geldi. Şöyle bir tane daha aldık mı güzel olabilir. Tamam. Şimdi oldu. Şöyle efsunlara bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu 6'da 6 sayılmaz. Bu da sayılmaz. Bunlar da sayılmaz zaten. Tamamdır. Tekrardan geldik. Bunları misliye atacağız. Şurada en az 2, en fazla 3. Başka da göremeyiz zaten. 3 tane görmek istiyoruz anlayacağınız. Şöyle şu güzel gelmiş. Şunun emsalini bekliyorum ben. Hadi oğlum bir tane daha güzel gelir buradan. Eminim ben, eminim. Şöyle bir iki taktik maktik yaptık. İlkini vuruyorum. Hayırlı olsun. Geçmedi, geçmedi. Bir tane daha geçmedi. Batıyoruz. Batışa doğru gidiyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bir tane geç. Tamam, bir tane geldi. Bir tane daha alırsak iki güzel olabilir. Efsun gelirse kurtarabiliriz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Tamam, iki tane geçti abi. Güzel, iki tane güzel oldu. Hiç yoktan iki tane geçmiş oldu. Sıra geldi Efsun bakmaya. Gene az geçti var ya, gene az geçti. Ben 3 tane bekliyordum. 3 tane geçerse hiç zararımız olmayacaktı. Efsun gelmese bile. Duvarı diyen çok var chatten görüyorum. Yukarı vurup duvar gelirse diyen var. Bakıyorum şöyle ilk sola bakıyorum. Hep sağa bakıyorum. Efsun gelmiyor. Sola baktım.
Yapma.
Yapma abi, blokla kaçmış ya.
Bak güzel gelmişmiş. Hadi oğlum sen gel.
Akıyor bu akşam maşallah.
6'da 6 işte bu, 13 won, 13 won oğlum. Bu iş böyle ya. Bu iş böyle abi.
Tamamdır. 13 won, 17, 18 won, 6'şer won cebe atıyoruz. 2'şer won kar bıraktı. Tekrardan simya önündeyiz. Şöyle 10 tane gördüğünüz gibi efsanevi oniks var. Burada 36 wonluk simya yatıyor. Haberiniz olsun, toplamda hepsi 36 won. Şuradan ben küçükten başlıyorum. Artık ne gelirse kader ediyorum. İlki yandı. İş bitti yani. Şimdiden ben size söyleyeyim.
Oo.
Oo.
Salla.
Hadi oğlum. Bir tane geldi, tamam. Şöyle 3'te 1, 3'te 2, 4'te 2 tamamdır.
3'te 1.
5'te 3 olursa olmadı.
5'te 2.
5'te 2 gidiyoruz. Çok kötü bir oranla başladık. Şöyle bir saflık maflık yaptık. Kandırma filan filan işi. Şuradan hadi oğlum bir tane daha geldi, tamam. Şöyle 6'da 3 yarı yarıya ediyoruz.
6'da 3.
Şöyle 4 tane daha buradan alsak az olur gerçi. Bir tane daha gelsin. Tamam. Şöyle bir tane daha.
7'de 4.
Şuradan bir tane daha mı gelsin?
8'de 5.
8'de 5 gelir diyor. Şuradan bir tane daha gelmedi.
Gelmedi.
Gelmedi. Yanına şunu direkt vuruyorum. Geldi. Tamam geldi.
9'da 6.
9'da 6 mı oldu?
9'da 5.
Bakalım. 9'da 5 olmuş. Şöyle bir tane daha attım.
10'da 6.
10'da 6. Güzel gittik. Şimdi ağzımızı açtık.
Yarım.
Kesin yakarız ama güzel gittik dedik ya. Hadi oğlum. Yaktı bak. Şununla şunu ikisi iki yanağını vurdum.
11'de 6.
Bir tane tam çıkar. Doğru bak.
12'de 7.
Şöyle bir tane daha gelirse şuradan bir tane daha almamız lazım.
Gelmedi.
Bir tane daha. Hadi oğlum bir tane daha geldi.
Ay.
Sıra geldi. Bunları gördüğünüz gibi mitsiye atacağız. Kaç tane var? Şurada 16, 2 de şurada 18 tane var. Şuradan başlıyoruz abi. İlk geçerse güzel gidebiliriz. İlk geçmezse her zamanki bir kötü giderim. Ben her zaman böyle oluyor. Şuradan ilkine atıyorum artık. Şununla şunu seçtim abicim. Bismillah. İlki yandı. Yine yandı abi. Biz batışlara doğru gidiyoruz. Şöyle bir tane geldi mi? Geldi. Tamam. Buradan en az 5 tane geçmesi lazım. 2 güzel, 2 güzel. 5 tane geçerse rahatlayabiliriz. Efsun gelirse kurtarırız. Olmadı. 2 tane geldi. Tam duvarla şunu vuruyorum. Allah gidiyor.
<laughs>
Gittik. Şöyle tekrardan geldik. Bir karakter falan attık. Bu sefer geçecek inanıyorum. Hadi oğlum. Geçmedi. Bu sefer geldi. Tamam 3 oldu.
Bir atayım bari ben.
Allah belanı ya. Bir tane daha olmadı. Sen at gayrı hadi.
Bana da benim yerle.
Şuradan 2 daha geçmesi lazım. Tam 5 hedeflediydik biz. Bizim Barış da feci şimdi çok hızlı geçir o. Biliyorum ben onu. Bir tane geçirdi.
Ulan burada ne var lan?
Hadi. Hadi. Bir tane daha geçti.
Geç lan.
O 5 tane geldi hele şükürler.
Ben attım da geldi işte.
Üçünü ben, ikisini Barış geçirdi. Sıra geldi Efsun bakmaya, her şey burada belli olacak. En az 2 tane 6'da 6 bekliyoruz.
Ha.
Hiç utanmadan. Yapma bunu.
Dürütüzdü. Haydi.
Bu da 4. Bu da 4. Bir bakayım. Yapma bunu. Lan oğlum bir Efsun'la kaçmışlar.
Ama yedik ya.
Bir Efsun'la. Ben soldakine bakıyorum. <laughs> Hadi.
Sen geldin, sen geldin, sen geldin, sen geldin.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Şimdi tekrardan geldik. Saflık derecesinde ilerlemeye çalışacağız.
Geçer, geçer.
Şuradan şu ikisini atıyorum. Göz kararı getirdim ben bunları. Atacağız. İnşallah geçer. Geçmesi tek <laughs> ümidimiz. Hadi oğlum. Yandı. Efsun'a bakacağız.
Sen bana verseydin biri de ben atayım.
Efsun'a bakacağız. Çöp. Sen at bakayım Barış. Barış atacağımış. Ben feci atarım dedi. Ben içinden geçerim dedi. Hadi bir tane de Barış geçti.
Ya ben getiriyorum bu gönderirim buradan ya.
Barış atacağımış. Bir daha atsın. Bir daha hadi. Bir deneme daha geliyor.
Kesin geçti ya.
Efsun'la da baktın. Ah, bunu da yaktı. Blok boş boş.
<laughs>
Şöyle son simyalarımızda deniyoruz. Üste geçerse tertoya vuracağız. Geçmezse de yapacak bir şey yok.
Lan Emre de çıklan dışarıya.
Simyacının yanına geldim. En son 6 won kaldı. Şöyle 1-2 won daha yan çarlardan gelecek para var buna. Ondan sonra para bitiyor. Yani 2-3 won paramız kaldı kalmadı şu antikalardan sonra. 12 tane tam safirimiz var. Simyacının yanındayız yine. Üste atmayı deneyeceğiz. Şuradan arındırma diyoruz. Direkt tamamdır. Penceremiz geldi. Bakalım şansımızı bir kullanalım dedik. Her zaman 10x basıyoruz. Şey basıyoruz. Ne bastık?
Ne bileyim abi.
Elmas basıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Hep zarardayız. Bir kere 10x'te kar ettik adam akıllı. Dün çok, geçen sefer çok kötü kar ettik yani biraz önce. Şimdi şuradan ilkiyle başlıyorum. İlki yandı abi. Bu da girdi bize, belli oldu. Aa, para yokmuş.
Cebinde para mı var lan köpek? He?
Şöyle bir para istedik yani chat'tekilerden. Para getirin, paramız bitti. Simya deneyeceğiz diye. Herkes gelmiş, toplamış, 4-5 kişi geldiler. Şimdi arındırma diyelim. Bakalım buradaki kaç kişi var? 5-6 kişi varız burada. İnşallah onların şansına ilki geçerse güzel gideceğiz. Geldi. Bir tane geldi. Tamam. Şöyle ikinciyi atıyorum. Hadi oğlum. Abi 4'te 2, 4'te 1 mi? 3'te 1 mi yaptık ya? 4'te 1. Allah söyletmiş. 5'te 2. Hadi oğlum. 2 daha geç. 2 daha lazım. 2 daha. Hadi hadi hadi. Battık abi, battık. Şu finish bayrağını çekiyorum. Bu iş biter. Hop. Finish.
Batıyorum lan! Semttekiler batıyorum ulan Edirne kapı. Edirne kapı batıyorum.
Şunu da atıyorum artık. Kökten finish bayrağını çekiyorum. Geçti. Niye geçtin acaba? Derdin neydi yani? Sıra geldi Efsun bakmaya. Şu an tam hesapladım. 2 won zarardayım. 6 won vardı. Buranın şu anki ederi 4 won'a yakın bir şey çıkar. Ama Efsun gelirse kardayız tabi. Ama herkes duvar diyor chatten. Hadi oğlum. Öldür bizi hadi. Tam duvarmış. Bu ne ya? Şöyle son kumarımızı oynamaya geldik. Gördüğünüz gibi 24 tane antika mevcut burada. Sonda 37 M paramız kaldı. Şimdi bu kumarı yapacağız abi. Buradan güzel geçmesini bekliyoruz. Şununla şunu seçiyorum. Atar gibi yapıyoruz. Şaşırtıyoruz. Şununla şunu seçiyorum. Hadi oğlum. İlki geldi. Tamam. İlki geldi mi?
İyi gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Şuradan şununla şunu seçiyorum. Hayır hayır diyoruz. Şununla şunu seçiyoruz. Kandırıyoruz. Gelmedi. Bu sefer gelmedi. Dur bakalım. Direkt atıyoruz şimdi.
Bu sefer de gelmedi. Allah Allah. Gidiyoruz yine.
Şu ikisini seçtik. Vurduk. Yine yandı abi. Daha bir tane geçti. Sağ olsun var olsun. Simyacı bizi çok seviyor. Vurdum bir daha geçti. Hele şükür. İki tane oldu sanırım. Şöyle devam edelim. Şuradan şununla şunu vuruyoruz. Olmadı. Hadi oğlum. Oldu. 3 oldu herhalde. Şuradan devam edelim. Bize bir 7-8 tane geçse güzel olacaktı aslında ama gelmiyor. Simyacıyla bizim aramız bu aralar çok bozuk. Aşırı bozuk yani. O kadar diyeyim ki siz anlayın. Geç artık. Bir tane daha geldi. Tamamdır. Şöyle biraz naza çekiyor kendini. Şöyle biraz oynayalım. Oynamayınca geçmiyor. Şununla şunu seçtim. Hadi gel. Geldi. Bir tane daha geldi. Şununla şunu seçer gibi yapalım. Biraz böyle oynuyoruz ama kusura bakmayın. Gerçekten çok battı. 18 won para vardı. Şu an hiç yok gibi bir şey. Tamam, bir tane daha geldi. Şu ikisini deneyeceğim gibi yapıyoruz. Hadi oğlum. Çok oynatıyoruz seni. Tamamdır. Bir daha geldi. Artık bol bol geçir simyacı. Bizim bozma moralimizi. Şuradan hadi hadi bakayım. Modumuzu düşürmeden şu ikisini vurdum. Çapraz çapraz gideceğim. Gelmedi. Şu ikisini çaprazdan vuracağız dedik. Onu da vuruyoruz. Gelmedi. Son iki kaldı. Bundan da bir tane daha gel. Bir tane daha gel. Lütfen. Geldi. Bakıyoruz. 8 tane. Güzel geçmiş mi? 24'te 8 geçmiş. 2 won diyor burası. Satsak şu anda 16 won diyor. Yani zararda değiliz. Şimdi geldik. Gördüğünüz gibi 8 tane var şöyle efsanevimiz. Bunları üste atacağız. İnşallah bol bol geçiririz diyelim. Bize geçmez inşallah. Şöyle ilkinden başlıyorum abicim. Hangisiyle hangisini atalım? Şu duvarla şu 5'te 5 sahte 5'te 5 atıyoruz. Çünkü sahte bu. Hadi bir...
No!
Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Buradan en az 3 tane almamız lazımdı. Gel oğlum. Bir tane geldi. Bir tane geldi. Tamam, güzel. İkinciyi bekliyoruz şimdi. Şuradan ikinciyi bekliyoruz. Hadi bakayım. İkinci gelir mi? Şununla en sonuna en başı vuruyorum. Hadi oğlum. Yine gelmedi abi. Batışlara doğru gidiyoruz. Batışlara doğru gidiyoruz. Barış paramı ver diyor. Sırada şu ikisi var. Hadi bakayım şu ikisinden bir tane daha alır mıyız? Geçerse güzel bizim için.
Nice.
Şimdi şöyle şu efsoları atmadık üste. 6'da 6. Eğer öbürlerinde efsun yoksa üste atacağız. Varsa bunlar da 2,5-3 won arası satarız. Şu an 2 won gideri var efsoların. Şimdi mitsilerde 4,5 won civarı gidiyor. 4.20, 4.30, 4,5 en fazla olarak. Önemli olan efsun tabii ki. İlk olarak sola bakayım. Sola bakıyoruz. Hadi bakayım. Hadi. Olmaz. Duvar. Duvar. Tam duvar. Şuradan bir tane daha bakıyoruz. Hadi oğlum. Olmaz. Bu da olmaz. Hiçbir şey yok. İkisi de duvar. Efsun gelmeyince bir karar verdik. Bunları direkt üste atıyoruz. Arındırılamaz diyor zaten sınıfta. Son seviyede kendisi. Şuradan artık inşallah geçer diyelim. Yoksa kötü olur bizim için. Mitsileri vuruyoruz parla. Ne diyecek bir bakalım.
Geçerse iyi. Geçmezse kötü. Attım abi. Geçti. Şükür ki geçti yani. Hiç zarar yok şu an tahminimce. Çünkü şunlar 3 won eder. 3 3 6 etti diyelim. Bu da 9 won ederse 15 won. 1 won gibi zarar gözüküyor. Şimdi Efsun'a bakacağız abi. Önemli olan Efsun. Efsun tuttu mu tutmadı mı? Kritik blok bile yeter. Hadi oğlum.
Yes oğlum yes, kırdık parayı, kırdık ya. Yine kırdık ya. Allah Allah.
Tekrar denemeye geldik. Simya topladık. Dünkü 6'da 6'dan sonra bir üstü atma operasyonu daha yapacağız. Bu sefer çok kötü olacak gibi geliyor bana. Şuradan başlıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum bize. Şöyle ilkini attım. Hadi oğlum geç. Geçmedi. İlki yine yandı ya. Hadi hayırlısı bakalım. Sen gel. Sen de gelmedin. Çok güzel. 150 M'yi yaktık şu an. 150 M çöpe gitti abi. Şuradan şundan şuna alıyoruz. Vuruyoruz. Yine geçmedi. Süper. 200 M zarara girdik şu an. Süper gidiyoruz yani. Anlatamam. Görmeniz lazım. Şunları vurdum. Güzel. Mükemmel. Bir tane daha vuruyorum ve oyunu bırakıyorum diyeceğim. Güzel. Bir tane geldi. Böyle şuna da bakalım. Abi bu nedir ya? İnsan az geçer ya. Şöyle şununla şunu göze aldım. Çarptım. Gitti. Ya Rabbi sana geliyorum. Gitti. Battık. Bir tane daha vurdum. Geldi. Bir tane daha geldi. Şöyle iki daha geçmesi lazım. Hadi abi. Gelmedi. Kesinlikle batışa gidiyoruz. Bir tane daha geldi. Tamamdır. İnşallah bir tane daha gelir. Gelmedi. Sen gel, sen gel. Sen gel yoksa olmayacak. Üstte iki tane deneme şansımız olmayacaktı. Güzel. 4 tane oldu yine. Efsunlara bakıyoruz. Duvar, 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 duvar. Hepsi duvar abi. Çok güzel. Şimdi üste atıyoruz. Sıra geldi bunları hemen üste atmaya. Şunla şunu gözüme çarptım ben. İnşallah bunlar geçer. Şöyle bir kandırmaca yaptık abi. İnşallah dediğim gibi bol bol geçer, yoksa mahvolduk. Biz bittik. Şöyle ilkini atıyorum. Hadi oğlum. İlki yandı. Geçmiş olsun abi. Buradan bir tane geçerse çok iyi bence yani. Geçmedi. Tamamdır. Mükemmel gidiyoruz ve süper.
Yeter lan yeter! Yeter!
Gambur'un yanına yine geldik. Yine üste atacağız. Bu sefer geçirir inşallah. Hep bize geçirdi yani. Şöyle arkasına geçiyoruz abi. Tamamdır. Şöyle bir tane daha üste atacağız. İnşallah geçer. Yani geçmesini ümit ediyoruz. Hadi oğlum, hadi yavrum. Yap şu işi. Yine yok. Tekrardan geldim, bir daha üste atacağım. Artık geç yani. Çok cıvkı çıktı abi. Çünkü bu zamana kadar şap şap lap lap geçti. Şimdi iş geçmiyor. Hadi oğlum. Hele şükür ya. Geç, hiç geçmeyeydin yani abi. Niye geçtin ki? Abi şimdi geldik en çetrefilli yer. Yine Efsun'a bakacağız. 6'da 6 değilse full zarar. Çünkü 12 wonluk deneme yaptık daha yeni. Artı 2 wonluk da aldık. 2 wonluk da aldık. 16 won tam olarak elimizde tek sadece bu var. Gördüğünüz gibi. Şöyle ucundan bakıyoruz.
6 efsun gördüm. Blok yoktu. Ucundan kaçmış. Yine bir 7.5-8 won'u en az var. Güzel. 8 won'a satılır. Ucundan kaçmış ama ya.
A few moments later.
Tekrardan geldik şöyle 12 tane 12'simiz var. Artık her şeyi deniyoruz yani ne bulursak 12'e basıyoruz, haberiniz olsun. En son çıkan blok artı kritik oku satacağız. Zamanla satarız onu biz. Şimdi şurada 12 tane antika, bir tane efsomuz var. Bunları üste atıyoruz. Simyacımızın yanına geldik. Bu sefer şaman karakterdeyiz. Karakterimizi de değiştirdik, haberiniz olsun. Şuradan atmaya başlıyoruz abi. Şuradan iki tane seçip vuracağız artık. Geçen tur çok battık biliyorsunuz. Yani bastığımız zararı hiç kurtarmadı. O yüzden burada kar etmemiz lazım. Şart yani. Şununla şunu seçiyorum. Fazla da boş yapmadan ilki geçti. Güzel. Güzel başladık. İnşallah böyle devam eder sürekli. Yoksa batışlara geliyoruz zaten. Bir tane daha attım. O güzel güzel. Bir diğer geldi. Adamsın. Bak bu çar güzel. Öbür çar lanet. Öbür çar yani onda o kadar bastık ki artık simya getirme bana diyor yani. Neredeyse kendi kendine konuşmaya başlayacak o derece. Biri besmele çekti chatten. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Mustafa geçmezse parası senden. Attım abi. Geçti. Güzel. Bir tane daha geçti. Şöyle deniyoruz abi. 3'te 3 gidiyoruz. Ağzımızda fazla açmayalım. Yoksa batarız. Şuradan şununla şunu deniyoruz abi. Hadi oğlum sen de gel. Bu sefer yanında olsun. Canı sağ olsun. Şuradan yananla şunu deniyorum abicim. Kesin kararım bu. Bunun geçmesi lazım. Geçmesi lazım. Geçmedi. Şuradan son ikisini vurdum. Geçti. Hadi oğlum sen de gel. Çok güzel olacak. Hadi bakayım. Kesin geliyorsun sen. Geliyorsun. Geldin. Şu an geldi. Tekrar geldik. Zaten dedik üste atacağız bunları. Hemen hazırlandık. Her şeyimizi hallettik. İnşallah daha çok geçireceğiz. Üste diyoruz. Hepsini geçirmek ümidiyle geldik buraya. Ne olur bilemiyorum. Şu nasıl bir efsunmuş? Delici ok var. Bunda ne var? Duvar var. Duvar var. Ok var. Şunu atıyorum abicim. Bir efsunluyla bir efsunsuzu atıyoruz. Yani full duvarla 6 efsunluyu, pardon 5 efsunluyu attım. İlk yanda abi yapma. Bunu yapma bize. Bak buraya kadar geldin. Burada yapma abi bize bunu. Lütfen rica ediyoruz. Sen geç. Güzel. Tamam. Şuna da bakalım 6'da 6 ise çok güzel olur. Ucundan kaçmış bu da. Yapacak bir şey yok. Şimdi Mitsi'ye geldi sıra. Mitsi'ye bakacağız. Şu an bir şöyle küçük hesap yapıyorum. 10 won para bastık. 3 won bu ise 2 won da bu 5 won. 4 won da bu diyor 9 won. Zararımız yok. Ama Efsun'a bakar iş. Efsun'a bakar. Sonuç geliyor. Hadi bakayım.
Blok var, bir şey yok ya. Yanına insan bir kritik koyar, 6-7 won'a satarız ya. Neyse bu duvar yapacak bir şey yok. Burayı bir satalım biz. Tekrardan geldik şöyle chatten bir tane sağ olsunlar hediye verdiler. Kim vermişti? Kendi burada yok şu an, gitmiş. Neyse ona buradan selam olsun diyelim. Bir tane de üste atalım. Şurada biliyorsunuz kombinasyon var. Onu üstte deneyeceğiz yani, anlayacağınız. Hadi oğlum tek de mitsiye doğru gidelim. Lütfen. Olmadı. Bir tane daha aldık artık geç yani diyoruz. Başka bir şey de demiyoruz. Şöyle son denemelerimizdeyiz. Başka dener miyiz bilmiyorum. Sürekli geçmiyoruz. Bu sefer geçti, tamamdır. Bir de Efsun bakalım. Efsun tamam, duvar tam duvar. Şimdi geldik bunu üste atmaya abicim. Bununla şunu vuruyoruz. Biri duvar, biri de 5 Efsun da boş Efsun yani. İnşallah üste geçer. Paramıza para ekleriz diyelim. Hadi oğlum. Hadi. Güldür bizi. Olmadı abi. Artık bu son denemesiydi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir ara veriyoruz. Simyamızı satıyoruz. Bir bilgilendirme geçelim dedik. Şöyle kusursuz elmasımız vardı biliyorsunuz. Artı olarak şöyle bir mükemmel artı 5 6'da 6 olarak yani büyü savunması da olan bir elmasımızı alıyoruz. Üstte de 270 won sonra ödemeli. Yani belli bir gün içinde ödeyecek bize. Böyle satmış oluyoruz. Ortalama 500 won'u biraz aşıyor. O civarda satmış oluyoruz. Güzel para. Artı 270 won benden alacaksın diyor. Zaten çoğunuz Offam'ı tanıyorsunuzdur. Bilmeyenler de bakabilir kanalına. Offam yazarsa büyük ihtimal çıkar. Gördüğünüz gibi en geç 20 gün içinde 270 won ödemeli satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. Bir de kalp bırakalım. Bol bol farmlarda kullanır inşallah. Biz de bunu satmaya uğraşacağız artık. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine simya denemesi bu her zaman olduğu gibi. Bu video zaten tüm simya denemesi oldu. Şimdi şöyle 4 tane safirimiz var. Bunları ortalama 6.80 aldık hatta hepsini tam olarak 6 won 80 M yani. Buradan bakalım üstü atacağız. İnşallah 2'de 2 yapmayı hedefliyoruz. Şöyle Efsunlara bakıyorum. Savaşçı Sura Ninja. Güzel. Sura Savaşçı. Şimdi şuradan tek Efsun Savaşçı'yı Savaşçı Sura Ninja ile birleştiriyoruz. Bunlar güzel bir yuva kuracaklar. Hadi oğlum. Ne oluyor ya? Geldi tamam. Bir tane geldi. Bunlar yuvasını kurdu abicim. Şuradan bunlara geliyoruz. Şuradan çift surayla savaşçı surayı birleştiriyoruz. Buradan full atak geliyor. İyi izleyin. İkinci full atak geçecek, kesin geçecek. %100 geçecek. Hadi oğlum. Hadi. Görüyorsunuz bak. Görüyorsunuz. %100 geçecek dedim. Geçti. Sıra geldi Efsun bakmaya. Şimdi öncelikle full atak arıyoruz. Savaşçı Ninja Sura. Çok abartı oldu ama bakalım bakalım. Duvar bekliyor chat'tekilerin hepsi duvar dedi. Likan Likan duvar sayılır. Hiçbir şeye yaramaz. Şuradan buna baktık.
Yes, 25 won. Hadi 20 won. Bilemedim 30 won. Kırdık yine parayı kırdık gece gece ya. Kapat ya. Kapat ya.
Evet, şimdi geldik en önemli, en mühim şeye. Şurada kombinasyonu göreceksiniz birazdan. İki tane burada var. Bir tane burada. Burada yok tabi. Burayı bekliyoruz. Şansımıza güvendik. Daha yeni 6'da 6 getirdik. Safir'i biliyorsunuz full atak. Üstüne bir de yakut deneyeceğiz. İnşallah hayırlı olur bizim için. Şöyle ilkini atıyorum. Efsu'ya geçmesi dileğiyle. Geçmesi çok kötü olur. Hadi oğlum, hadi yavrum. Geldi, tamam. Heyecan yapmayalım. Şuradan bir Efsun'una bakalım öncelikle. Efsun önemli. Efsun'una şöyle bakıyoruz. Duvar sayılır. Zaten bu da duvar. İkisi de duvar. Şimdi bunu bir üste atacağız. Bakalım sonuç ne olacak. Atıyoruz artık. Kadere ne gelirse. Pozisyon iyi diyenler var chatten. Çok bet dedin yanacak diyen var. Vurayım mu ki? Vur vur dediler chatten. Vurdum. Vuramadım mısın? Vuramadım, vurdum. Geçti tamam. Geçti. Geçmesi önemli değil. Şimdi geldik Efsun'a geldik abi. Şimdi geldik en çetrefilli, en güzel yerine Efsun bakacağız. En sevdiğim iş Efsun bakmak işi. Şimdi bakıyoruz. Chat'te sabırsızlandı. Hadi hadi diyorlar. Şöyle bir üstünden geçer gibi yaptım. Hiç göremedik. Bir iki Efsun görsek iyiydi. Sanırım hiç Efsun yok. Yapma. Sağ ort gelmiş. Yapma bunu. STR ort gelir insan ya. Son denememize hoş geldiniz krallar. Bu bölüm artık bu kadar yeter yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu kadar fazla simya denediğimi hiç hatırlamıyorum. O yüzden bu kadar yeter yani. Şöyle 8 burada var, 6 da burada var, 14 tane. Başka kombinasyonumuz yok. Sadece bura var gördüğünüz gibi. Buradan bir şeyler çıkartmaya çalışacağız inşallah. Fazla da uzatmadan denemeye geçiyoruz abi. Hadi şöyle ilkini deniyorum. Hayırlı olsun diyelim. İlki gelmedi. İlki yine yandı. Yine kötü illere doğru gidiyoruz. İkinci de yandı. Bizim Barış'la girdik buna ikimiz. Bilader'le. Bilader'le girdiğim simyaların hiçbiri geçmiyor ya. Çocukta bir işçilik var yani. Onunla girdim mi olmuyor bu iş. Şöyle deniyoruz. İkinciyi denedim, yandı. 4'te 1 gidiyoruz. 5'te 2 oldu. Güzel. Şöyle 6'da 3 olur mu? Oldu. Tamam. 6'da 3. Şöyle 7'de 4 olmadı. 8'de 4 oldu. 9'da 5 gelirse güzel. İyi oran. Çünkü Efsoları çok güzel para ediyor bunun. Güzel. 9'da 5 hiç zararımız yok. Buraya 10 won para verdik. Şu an buranın ederi. Bu 5'te 5 değil, bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Hepsi duvar. Tamamdır. Şimdi buranın ederi yaklaşık 12 won civarı katladık diyebiliriz ama üstte deneyeceğiz abi ki.
Şöyle üste atmaya geldik tekrardan. 5 tane geçti biliyorsunuz. Buradan en az 2 tane bekliyoruz. Zaten 2 tane geçme şansı var da 2 tane gelirse bize mitsi çok güzel şeyler olabilir. Şuradan hangisini seçelim abi? Şöyle düşünüyoruz. İlki geçerse çok güzel olur bizim için. Fero hoş geldin, aleykümselam. İlkini vurdum. Geldi. Tamam. İlki geldi. Güzel. Bir tane daha atıyoruz üste. Hangisini seçelim? Şuradan bu zaten satılmaz. Çünkü kritik yok bunda. Kritik olmadığı için satılmıyor. Yoksa yani 5'te 5 gelse satılırdı bu. Sırayı bozmuyoruz. Safları sıklaştırıyoruz. Şuradan ikisini de deniyoruz. Hadi oğlum. Olmadı. Olmadı. Bir denememiz daha var. Kritik delici ok blok geldi. Blok yok gerçi. Bir tane daha denedik mi? Geçti mi? Bu iş tamamdır. Geçti. Tamam. Şimdi Efsun bakmaya geliyoruz. Sıra geldi Efsun bakmaya. Soldakine bakıyorum. Bize kritik blok lazım. Öncelikle o lazım. Şöyle ilkine geldim. Tam duvar. Tam duvar. Olmaz. İkinciye geldim. Hiç olmaz. Belki üstü atarız. Son kumarımızda oynamış oluruz. İkinciye de duvarı koydum. Yapıştırdım abi, geçti. Tamam. Zarar yok. Zarar yok. Sıra geldi Efsun bakmaya. Hiç zarar yok hatta. Şöyle güzel geçti. Güzel oldu. Efsun bakıyoruz. Direkt hiç uğraştırmadan. Hadi oğlum. Tamamdır. Tamamdır. Blok kritik. Bir ne kadar para ediyor bakarız. Güzel yani. İdare eder. Ona göre bir durum belirleriz. 10 won para harcamıştık. Sonuca birazdan bakarız. Tüm simyaları da şimdi göstereceğim. Bölüm sonu simya denemesiydi bu. Bundan başka simya denemesi olmayacak. Bu bölüm için elimizde neler var bir gösterelim. Alıcı olur, satıcı olur. Bir şeylere bakarız. Bir saat 2 saat önce son kumarımız demiştik ama oniks deniyorduk. Şu an safir denemek kararı aldık. Şöyle safirlerimizi gösterelim. İkisi de para etmeyen bir safir. Bunları saflıkta üstüne atacağız abicim. Son kumarımız gerçekten son kumar yani. %100 buna kesin garanti veriyorum. Çünkü video editleyeceğim. Saat 2 oldu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Saat 5.30-6'ya yetiştirmem lazım video editini. Hadi oğlum inşallah gelirsin. Hiç yoktan geç yani. Efsun gelmeyeceksen bile geç. Geçti. Güzel geçti. Önemli yer zaten Efsun bakması. Geçmişse de geçmese de Efsun önemli bunların. Bir altı Efsun görelim. Efsunlarına bakarız sonra. Hadi oğlum. Olmadı. Şaman, Nikan, çöp. Tekrar geldik ama bu gerçekten son kumar yani. Son kurşun bu. Başka yok. Artık sonu bu yani. İki tane 2 Efsun'umuz var. Terto'ya atacağız. 6 Efsun bekliyoruz. Yani 2 tane 4 5 Efsun'umuz var. Pardon, 2 tane 5 Efsun'umuz var. Bunları inşallah 6 Efsun bekliyoruz. Yanarsa da yapacak bir şey yok abicim. Şansımız neyse odur. Bundan öteye de gidemezsin. Şimdi basıyoruz direkt abi. Hadi vatana millete, hatta bize hayırlı uğurlu olsun. Geçti. Tamam. Geçmesi önemli. İlk önemli olan geçmesi. İkinci önemli olan da Efsun gelmesi abicim. Bu şaman biraz şanslı. Biraz şansı var ama o 6'da 6'yı getirdik. Şansını biraz giderdik. Şimdi geliyoruz.
Efsun bakmaya. Hadi oğlum. Olmadı. Bu hiç olmadı. Tek sura gelmiş. Hiç olmadı bu. Şimdi pazar alanına gidiyoruz. Bir simyalarımız toplam kaç tane var ona bakarız. Bölüm sonunda getiririz. Simyalarımızın hepsini pazara attık. Şöyle gösterelim. Benim olanlar burada çünkü offline pazar var biraderde. O yüzden onun pazarını atıyoruz. Bilgisayar fazla açık durmasın, elektrik yakmasın diye. Yeni getirdiğim misafir 19 won'a pazarda şu an. Gider büyük ihtimal. Çünkü en uygunu bir yak aşağı vurduk. 23 won'a şöyle 6'da 6'mızı koyduk. Full atak 6'da 6. Bunu 19 en kötü 20 won'a, 19-20 won'a en kötü olarak satarız büyük ihtimal. Şu da 3 won'a gider. Acelesi yok, gider yani. Bunu da 11.33'ten attık. Büyük ihtimal bu da gidecektir. Yani en uygunu camda en uygun olarak biz koyduk. Fazla durmaz, çekerler. Toplamda şöyle bir bakıyorum. Şöyle toplamda buranın ederi 54 won çıkıyor çıkmıyor gibi. Buradan bize 20-25 won anca gelir. Bazı ortaklıklar var tabii ki. Onlar da çıkarttıktan sonra 20 won civarı nakit para cebimize girer. Bu bölümde çok zarar ettiğimiz yerler oldu biliyorsunuz. Oraları hiç söylemiyorum bile yani. Çok güzel toplamışız. Çünkü 10 won'a hatta 6 won'a kadar düştüğüm zamanlar oldu benim. 18 won'a 6 won'a kadar düşürdüğüm zamanlar oldu. Güzel topladık bölüm sonunda. Bence iyiydi. Sürekli simya denemesi yapıyorum. Siz de inşallah hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza da gidiyorsa videoya bir like atarsanız sevinirim. Videoyu da burada bitiriyoruz. Beni buraya kadar izlediysen kanalımıza abone olursan ve beğeni atarsan, tekrardan beğeni atarsan diyoruz. İyi olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.